Evet arkadaşlar, babam P C X'e kaza yaptı. Allah'tan ona bir şey olmamış. Şuraya bir servise getirmiş. Şimdi zabıt mabıt bir şeyler de tutmuş. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ne haber? Ne oldu?
Boş ver ya, bu, bu tarafa doğru devrildim ben. Siktir et, o ufak fazla büyük bir kaza değil ama olsun, tutanak tuttum. Bu sefer bizden yana olur herhalde. Şuraların resimlerini falan biraz falan filan yaparız.
Ne oldu? Sağ elcik kırılmış. Sana bir şey olmadı değil mi eline falan?
Yok yok yok, hiçbir şey olmadı yok. Bu yere düştü ya bir yere. Şu taraf biraz yere. Allah'tan bu demir var ya, çok işe yaradı. Ne? Ön taraftan hiçbir şey bak, bu demir sayesinde kurtardı bak. Bu demirin üzerinde sürüklendik bak.
Bakayım.
Ön tarafa hiçbir şey olmadı.
Demirin kendisinin dibi şey yapmış.
Hafiften biraz kasnamış o kadar. O da e, motorun bu ön farını marını korumuş biraz.
İyi, çok sert vurmamışsın ya.
Evet.
Ufak bir kaza oldu. Koruma demiri korudu falan filan diyoruz ama hani motora önden bakınca ön tekerin hali, o açı falan belli oluyor, belli ediyor kendini. Yani motor eli bırakınca falan hani çok alakasız bir yere gidiyor. Cidden şasi veya ön maşada bir eğilme var.
Vurmadım. Şimdilik bu şey olsun. Gene de bu bırakalım Muhammedcan be. Servise bıraksak olmaz mı?
Kas, şey, kaza nasıl oldu?
Hani cami var ya, bir tane gittiğimiz cami.
Aha.
O, işte, o caminin orada yanında hani şey var. O, o, o cadde üzerinde bu tarafa doğru.
O camiden şey mi, otobana doğru dönerken mi?
Ha, o, o, o dönmedim. Direkt ba- Bağlarbaşı'na doğru gelirken
Yani adam nereden çıktı?
o aradan ara yoldan çıktı. Pezevenk yolun ortasında böyle duruyordu. Ben de ona karant ya, yaptım.
Ya şey yapıyorlar zaten. Motor gelince motorun önünü kapatıyorlar.
Ha.
Yani durunca sanki şey oluyor. Orada kaybolacak.
Ha. Ha.
Hani gideceğin yere gitse aslında.
Dur. Evet, hiçbir şey olmayacak. Durdu ulan ulan hiç kıpırdamıyor böyle lang diye girdim ben de ona. Aynen öyle oluyor. Pezevenkler yolun ortasında yol keser gibi duruyor.
Aynen öyle. Ama bizim trafikte yol verilmez alınır diye hani kafa çıkartma. Tali yolda da olsa kafa çıkartırlar. Hani dur yazısı olur, şey olur, hiç umursamazlar. Hele bir de motor olunca karşıda hani aa bu durur zaten motosiklet falan filan diye iyice canına kasteder düzeyde bir şey yolunu keserler. Ya böyle de kaza oluyor sonunda. Yerler ıslak olunca motorlar ne kadar yavaş olsa da şehirde kurallara uysa da işte bu tarz sürprizlere karşı yerin, yerde yeterli tutuş olmuyor. Direkt zabada diye babam kaymış, yerlerde sürüklenmiş ama Allah'tan ona bir şey olmamış işte. Böyle öndeki Ford Fiesta'nın yaptığı gibi adam akıllı duracağım. Bak geçiyor bir tane. Arkasından bir tane daha geçti. Onu da bekledi. Ondan sonra adam akıllı çıktı yoluna gitti adam. Bu kadar zor mu yani?
Gittik biz de öyle girdik.
Sen kafadan mı girdin adama yani?
E, e, kafadan değil, yan taraf. Buradan.
Oğlum o yol, yolun ortasında şöyle yaparken şurada durdu. Şöyle, şöyle geldim ben de caddede.
Ha, sol arabaya sol taraftan vurdun yani.
Aynen, evet.
Arabaya sol taraftan vurup sağ, sağından çıkan arabaya sol taraftan vurup nasıl sağa yattın?
He.
Hafiften böyle şey mi yaptın? Adam şuradan çıkarken şöyle döndün mü?
Yok, dönme değil. O da öyle sanıyor. Ben bu tarafa doğru devrildim ben. O ama ya, ya olur mu?
Sen vurduktan sonra mı devrildin? Anlamadım ki.
Ben
Ha, sen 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 fren yaptın, A B S olmadığı için.
kayarak ka- kayaraktan girdim adama.
Ha.
Ne diyorsun bu hususta? <laughs> Ne?
Valla ana yol tali yoldan sen haklısın gibi görünüyor.
Aynen, bence de.
Ama burada tabii ki benim dediğim şey değil, babamın yazdığı şey önemli. Hani burada babam İcadiye Bağlarbaşı Caddesi'nden giderken e, sol tarafta şeyine yazmış ki Cemil Meriç Sokak'ta giderken diye yazmış. Sen o ara sokaktan çıkmıyorsun ki, sen ana caddeden ilerliyorsun. Araba sokaktan çıktı. Hani sokak demiş, Cemil Meriç Sokak'ta giderken iki sokak birbirini kesmiyor orada. Bir sokak bir caddeyi kesiyor. Ondan sonra yolun ortasında durdu, frene bastım, yere düşerek sürüklendim on metre, arabaya çarptım, durdurdum falan gibi bir şey yazmış. Ee, karşı tarafında Cemil Meriç Sokak'tan e, İcadiye Bağlarbaşı'na girdiğim esnada o kendi bulunduğu yeri doğru bir şekilde yazmış Allah'tan. Biz İcadiye'deyken biz kendimizi Cemil Meriç Sokak diye yazmışız ama iki tarafta Cemil Meriç Sokak'tan çıkamayacağına göre herhalde akıl ederler onu. Ee, Bağlarbaşı'na girdiğim esnada ne diyor? Ee, esnada Bağlarbaşı Caddesi'nden gelen İcadiye Bağlarbaşı Caddesi'nden gelen e, motorlu arkadaş beni geç fark etti. O esnada ben yavaşladım. Arkadaş duramadı, kayarak vurdum. Yani sen hiç orada olmaman lazımdı dayı. Sen onu, onu gördüğün esnada yavaşlaman lazımdı. Hatta durman lazımdı. Dur işareti var. Orada babam geçene kadar sen bekleyecektin. Sen yağmurda babamın üstüne oynamışsın. Yapacak bir şey yok. Allah'tan babama bir şey olmamış. Biraz olay çorba oldu. İşte burada köşede İcadiye Kazdal Camii dedi. Orayı tarif etti. Oradan Bağlarbaşı'na doğru gidiyorum diye babam siyah okla gösterdim. Cemil Meriç'ten de öbür Bağlarbaşı'na doğru sola doğru dönüyor. Oradan da işte Kazdal Camii'den yukarı doğru gidince, kuzeye doğru gidince bu fotoğrafta öyle şey yapın. Otoyola doğru o, o tarafa gidiyordu herhalde. Kırmızı okta yol kesen araba şeyini. Yani böyle garip bir şey çizmişler ama inşallah sigortadakiler anlar onu. Ama biliyorsun sigortaların karşı tarafın sigortasının ismi ne?
Oldu, onun için e, gidelim bırakalım.
H D I mi yine?
Bakacağız.
O işte üç ay sürüyor o.
Zürih, Zürih. Şimdi bak.
Ya o on metre sürüklendim diyor, arabaya çarptım vurdum demişsin. Hani şey olduğu için.
Şeftali Bursa, Bursa, Bursa. Abi bu vurdum diye demesem ne olur ki? Vurdum demesem ne olur oğlum? Herif yolun ortasına çıkmış duruyor ya. Böyle otoban gibi yerde ha.
Ya bilmiyorum ya, böyle şey dile çok dikkat ediyorlar. Ha kim vurduysa o haksız falan filan tarzında bir kafaya girmiş.
Öyle şey olur mu? Bana mesela araba vurdu. Ben haksız çıktım şeyde o e, Integra'da.
Babam çarptım yazmış. Karşıdaki adam ben bana vurdu yazmış falan filan. Hani zaten adamın e, aracında da bir şey yok. Bizim motorda da işte şasi masi artık şey yapacaklar. Bir dünya masraf çıkaracaklar. Hani bu masraflara, fotoğraflara bakıp da iki sigorta şirketi anlaşıp arada bizi harcarlar diye de korkmuyor değilim açıkçası. Ama en azından işte babamda bir şey yok. Babamın durumu gayet iyi. En azından bir sıyrık bile almamış. Yani oldukça iyi haber. O yüzden hani motorda bir şasi yamuk işte o şekilde de binilir yani en kötü ihtimalle haksız da çıksak e, Honda servisleri diyor ben sigortayla anlaşmam yok, haksız çıkarsan beş yüz lira ekspertiz ücretimi alırım diyor. Hani onu veririz, motoru servisten çıkartır, böyle yamuk yumuk binmeye devam ederiz en kötü ihtimalle, o şekilde gider. Evet arkadaşlar, dikkatli olun. E, hafiften yağmurlar falan da yağmaya başladı. Lastiklerinizi e, şey yapın, yenileyin. E, güzel marka lastiklere geçin. Fabrika lastikleri, kabak lastiklerle ortada gezmeyin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bir eksiği ne kaldı?
He.
İşte lastikleri kaldı işte.
He he.
Şu lastikleri de düzelttik mi?
Dur, hava soğuyana kadar e, şimdi şimdi bu kar lastiğini kaydırmaz. Bu da işe yarar şimdi. Bu.
Yarar yarar ya. Şimdi slick oldu iyice. <laughs> Şey yapıyor, yarış lastikleri böyle hiç şeysiz oluyor ya. <laughs> Onlara benzedi iyice. Yumuşak hamurlu, güzel gidiyor.
O lastik yine de durur yani.
Duruyor duruyor ya, sıkıntı yok. Ya zaten ben çok böyle frenli, bak bir nokta sekiz yakıyoruz yine arkadaş.
Canım ya.
Bak görüyor musun?
Evet, frene basmıyorum bile. Sen o, o verdiğim gazla sonuna kadar gidiyorum.
Aynen.